Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda yapımı çok kolay ve az malzemeli bu bileklik modelini göstermek istiyorum size. Ee, gerçekten yapımı çok kolay. Anne kız kombinlerde kullanabileceğiniz, çocuk bilekliği olarak ve yetişkin bilekliği olarak tasarlayabileceğiniz çok hoş ve yapımı kolay bir model. Öncelikle malzemeleri tanıtmak istiyorum, vakit kaybetmeden. Böyle benim yaptığım gibi dolgun ve e, diri bir bileklik istiyorsanız sekiz numara kum boncuk kullanmanız gerekiyor. Modelin orijinali bu şekilde ama elinizde çünkü çok fazla sekiz numara kum boncuk yaygın değil. sekiz numara olmayabilir. sekiz numara kum boncuğunuz yoksa on bir numara kum boncuk, on numara kum boncukla da yapabilirsiniz. on ya da on bir numara kum boncukla yapabilirsiniz. Benim elimde çok fazla sekiz numarada renk çeşidi olmadığı için sekiz numarada ben pembeli, mavili, siyahlı yaptım modeli. on beş numara ya da sıfır yirmi misina da kullanabilirsiniz. Benim elimde bu var. Diğer takılarımda da bunu kullandığım için hemen hemen bütün videolarımda sıfır yirmi milim misina ya da Miyuki ipi kullanabilirsiniz. Ama çok sağlam olmasını istiyorsanız sıfır yirmi milim misina. Misinamızı çift kat kullanacağız ve olabildiğince uzun alacağız ki bilekliği yaparken yarıda bitmesin. sıfır yirmi milim misinamız ve iğnemi göstermek istiyorum. Çok fazla soruluyor. yüz numara benim iğnem. Şimdi diyorlar aynı iğneyi aldık ama boncukları kırıyor, neden bu şekilde oluyor diye e, sorular geliyor. Benimkinin numarası yüz numara. Boyut farkı olabilir. Yani aynı pakette farklı numara iğne almış olabilirsiniz. Görüntüsü her şey aynı olabilir ama biraz daha e, kalın bir iğne olabilir. Şöyle göstereyim bir saniye. Mesela yine aynı markanın iğneleri, küçük boyda bunlar. E, bakın bu on altı numara, bu elli numara. Ama marka aynı, paketler aynı. Ama iğnelerin kalınlıkları farklı. Dolayısıyla siz hani bu paketi gördüğünüz zaman hemen doğru iğneyi aldığını, aldığınızı düşünebilirsiniz ama numarasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa boncukları kırar. Yani büyük iğnede kullandığım numara boncuk kırmayan yüz numara. Regal marka. Royal daha kaliteli olsun diyorsanız Royal ya da Miyuki iğneleri, daha kaliteli Miyuki iğneleri var. üç renk boncuk kullanacağım. Malzemeler bu kadar. Gerçekten az malzemeli. Hemen yapımına geçebiliriz. Ben kısa bir şekilde başlangıç ve bitiş kısmını göstereceğim. Çünkü ara kısmı hep aynı olduğu için kısa bir model göstereceğim. Misinamızı uzun bir şekilde aldık. İğnemize taktık ve çift kat olmasına dikkat ediyoruz. Daha diri ve daha sağlam olması için özellikle sekiz numara kullanıyorsanız muhakkak çift kat yapmalısınız.
Boncuklar iri olduğu için sıkıntı olmaz. Çift kat misina ve ben şimdi kısa aldım. Kısa göstereceğim için siz olabildiğince uzun alın. Yarıda kop, e, bitmemesi için misinanızın. Çok fazla misina yiyen bir model. altı ya da yedi adetle başlayabilirsiniz. Ben yedi adet kum boncukla başlıyorum. E, daha yuvarlak kısmı, aparat tak takma kısmının biraz daha yuvarlak olması için yedi adet kum boncukla başlıyorum ben. Siz altı adet de alabilirsiniz. yedi adet kum boncuk aldım ve düğüm atacağız. Sağlam bir düğüm atmaya dikkat ediyoruz. Sağlam olacak ve aparat buraya papağan halka takacağımız için buranın biraz daha sağlam olmasını istiyorum. O yüzden içerisinde boş bir tur atacağım. Bir tur içerisinde boş döneceğiz. Misinamız çift kat olduğu için bir tur dönmek yeterli. Tekrar düğümün olduğu yere geldim. Şimdi düğümden dört boncuk, hatta beş boncuk uzaklaştıracağım misinamı. Şöyle düğümden iki, üç boncuk da şöyle geçtiğim zaman tam beş boncuk ilerliyorum. Düğümden misinamı uzaklaştırıyorum. Buradaki misina takılmasın diye başta attığımız düğümün payını kesiyoruz. Şimdi burada ben siyahlı beyaz boncuk kullandım. Düz siyah kullandığımı farz ederek bir siyah, üç pembe, bir siyah boncuk alacağım. Yani siz bu dışından hangi boncuğu kullanıyorsanız birer tane başlık kısımlarına ekleyeceğiz. Bu şekilde bir siyah, üç pembe, bir siyah. Siz burayı gold yaptıysanız başlara gold aldık. Şimdi misinam burada. Bakın şöyle ön tarafta doğru parmağıma sardım. üç boncuk geriden, yani şöyle sayıyoruz. Misinamın olduğu boncuk bir, iki, üçüncü geriden yukarıya çıkıyoruz. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi benim misinam burada. Şu pembeden yukarıya çıkacağım. Evet. Bu şekilde pembeden yukarı çıkıp boncukların birbirine yapışmasını sağlıyorum böyle dümdüz. Bu şekilde parmağıma sarıyorum. Tekrar bir siyah, üç mavi, bir siyah aldım.
Misinam burada. Gerideki pembeden yukarıya çıkıyorum. Boncuğu yerleştiriyorum. Ve tekrar bakın misinam burada. Çapraz yukarı maviden misinamı yukarıya atıyorum. Şu şekilde çekip boncukları yerleştiriyoruz. Sonra tekrar aynı sayıyı alıyoruz. Bu şekilde renkli çalıştığım için renkleri değiştirerek gidiyorum. Misinam ileride, ben geriden yukarıya atıyorum. İğneyi tekrar yerleştiriyorum. Bakın yuvarlak duruyor burada. Şöyle bir. Bunu içeriye çekmek için misinam burada. Ben şu çaprazdan yukarıya çıkıyorum pembeden. Şöyle bu şekilde yaparak boncukların yerleşmesini sağlıyoruz. Böyle biraz örelim. Yani sonuna kadar aynı, aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Mavi üç adet, bir başına bir sonuna siyah alıp pembeden geçtim. Yerleştirdim. Sonra maviden tekrar yukarı geçtim. Bu şekilde bileklik uzadıkça şekli oturuyor ve bilek ölçünüze göre aynı işlemi tekrar ediyorsunuz. Yaptığınız, seçtiğiniz renklere göre, bilek uzunluğuna göre aynı işlemi tekrar ederek devam ediyoruz. Bu şekilde. Ben e, daha fazla uzatmayacağım. Bir de kapanış kısmını göstereceğim bunun üzerinden. Tamamen siyah aldım. Yani renkli boncuktan aldım. iki, dört, beş adet aldım. Şu maviden geçtim. Şuraya, şuraya birebir aynı şekilde benzemesi için yerleştirdim. Yine aynı yukarıdan çıkıyorum. Buradan. Şimdi bu şekilde kapattım. Şimdi dört adet siyah boncuk alalım. Evet, dört adet siyah boncuk aldım ve bitiş kısmını tamamından geçiyorum. Üstteki üç boncuğun tamamından geçip yerleştiriyorum. Böylece yani aradaki pembelerle başlangıç bitiş etrafını birbirinden ayırmış olduk. Sağlamlamak için içerisinde boş tur atıyoruz.
Ben bunu vakit kaybetmemek için kısa, sadece başlangıç ve bitiş kısımlarını göstermek için kısa yaptım. Siz bilek ölçünüze göre yapabilirsiniz. Bu şekilde boş turu attık. Sağlamlaştırdıktan sonra şöyle misinayı misinanın arasına alıyoruz iğneyi. Birkaç tur sarıyoruz. Çekip düğümümüzü attıktan sonra misinamızı boncukların arasına çekiyoruz. Kesiyoruz. Daha sonra boncuklara zarar vermeden düğüm yerlerini yakıp yapıştırıyoruz. Tabii ben bunu sökeceğim. Göstermek için yaptım. Bu şekilde başlangıç kısımlarını, aparatlarını takıyoruz. Şöyle zincir payı bıraktım. Halkayla aparatlarını takıyoruz. Uzattığımız zaman böyle bir model ortaya çıkıyor. Daha pastel renklerini çalışırsanız daha güzel olacağına eminim. Benim elimde çok fazla renk çeşidi olmadığı için sekiz numarada bu renkleri kullandım. Yaz için çok güzel renkler aslında. Bir tane de kızım için yapacağım. Anne kız kombin olarak kullanmayı düşünüyorum ben. Bu şekilde umarım yapmak isteyenlere faydalı olur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, farklı ve daha hoş modellerde, daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.